Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feray. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of şey Age of nereden çıktı? Ağza. G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. G T A San Andreas Definitive Edition'da en son arkadaşlar biz e, ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Ha, evet, drive-thru görevi vardı. Şimdi Sweet'in bir tane görevi var arkadaşlar. Onu da gideceğiz. O araba zıplatma görevini de kardeşimle yapacağım. Onu en sona bıraktım.
Sweet!
Şimdi Sweet'i aramaya.
Smoke! Shit, where all the homies at?
Yok tabi. Çöp kutusunda olamaz C J yani, onu söyleyeyim. Böyle yaptım arkadaşlar arka planı. Yakında arka plan ekleyeceğim şuraya. Biraz da böyle oynayayım dedim.
Fuck it.
Bak.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, word got on the street, and the boys don't like it.
İyi, bunlar bizim Grove elemanları değil mi?
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
E, Seville diyor. Bunlar Grove
Pronto.
Oh, for sure, man.
elemanları.
Hang in there.
Drop our image and get heated.
Tamam abi bekle sen. Ben iki silah alacağım. Kafalarını gözünü kıracağım. Geliyorum. Bekle sen. Sen abim bekle. Kafaları güzel onların, dur. Allah. Sen bekle abim. Ryder'ın arabasını alalım. Kafalarını gözünü kırmaya gidiyorum. Bin C J, bin bin. Sen abi bekle. Sen şimdi bekle abi, ben onların kafalarını gözünü kırmaya gidiyorum. Allah düştük. Bu arada arkadaşlar Monster Notebook'tan çektiğim için hiç oyun takılmıyor farkındaysınız. Çok rahat sürüyorum oyunu yani. Hiç hiç maşallah diyeyim. Hepsini Ultra H D grafik ayarladım. Son sistemle. Zaten R T X'im dört bin elli olduğu için e, Allah'a çok şükür takılmıyor. İnşallah darısı da size üç bin altmışlık da alsanız, üç bin elli, üç bin altmışlık R T X'te bilgisayar alsanız bile T de olsa gene takılmaz. Ee, gene iyidir. Hani ben dört bin elli almak istedim, ne bileyim uygun diye aldım. Yoksa yani ben size bok gibi demiyorum üç bin elli, üç bin altmış. Kafalarını gözünü kıracağım onu.
And you need a hole put in, huh?
Lan! Lan kime çattınız lan? Ölmüyor adamlar ha. Ulan bunlar bizim Grove elemanı değil mi lan? Oo! Bunlar bizim Grove elemanı abi. Bunlar niye böyle ya?
What you think now?
Duruyor. Bu beni öldürecek, dur. Abi şuradan. Aa ölmüş bu.
Lan lan lan.
Sweet. Smoke.
Fail olduk iyi mi? Ya Buggle X yazmak
Hey.
Carl, no time to chit-chat.
istemiyorum ya.
Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it.
Fail.
I'm pinned down.
Fail olduk ya. Bende kabahat var. İyice paneli alamadım. Dur. Çık Süce. Allah ya. Bir daha deneyeceğim. Olmadı, boş ver. Şans yokmuş. Yettiği kadar alalım. Siz sizin yüzünüzden zaten. Sizin gibi tipler öldürüyor. Hadi gidelim o zaman. Yahu niye ben ilk videoda fail oluyorum ki? Neyse olabilir. Başımıza gelebilir. Ay düşüyordum. Zikzak çizdim arabada. Cilalı araba. Arkadaşlar takılmıyor da ben iyi süremiyorum. Onu diyeyim yani. Radyoyu kapattığım halde e, radyo şey e, değişik sesler çıkarıyor bakın. Off diyor radyo. Allah Sweet'i öldürüyorlar. Sweet, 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 Sweet dur yetiştim kanka. Kardeş, bro. Bunlar bizim eleman ya.
You wanna get smoked, baby?
Alo.
Alo.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Tamam abim geliyorum. Dur arabaya binek. Karıyı kaçırmış. Karı da kara atmış abi.
Seville family on our case, nigga.
Ulan bunlar bizim Gorov'lara benziyorlar lan.
Let's roll.
Allah arabanın lastiği de gitti.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as C J.
Abim dur da tekeri oynuyor arabanın ya.
Shit is crazy, bro. We gotta bring the families back together.
Ya Allah Allah.
C J, I'm gonna give you a lesson. Move it, C J.
Şunları bir vursana ne olur Sweet.
Seville's trying to start a war or something. Stab out of here, C J. Yeah, Seville family's gone too far this time. Man, where's your problem?
Bu limuzin ne alaka? Limuzinle de mi geldiler?
Don't get you getting us both in trouble again, sweet.
Aa, araba patlayacak, araba patlayacak, araba patlayacak.
Green glassing on green ain't no way to run the family.
Yok yok diren. Diren Feray. Heh.
Come on, man.
She got a sister, C J.
Oradan
I ain't gonna say I told you.
You want her number?
diren, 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 diren. Heh. Şöyle. Oh be. Sonunda ya. Oradan uzatacağını gel şuradan gel.
I see you inside, baby.
Ha kadına çaktı. Şap, şaplak attı götünü.
Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Yeah, I got unfinished business.
E ya baby.
Big love.
O teki araba zıplatma görevini kardeşimle yapacağım arkadaşlar. Şimdi o yapsın. Hep ben hep ben oynadığım için. O bölümü şimdi Ryder bebesine gidelim. Ne bok yiyormuş. on iki ile yirmi arası gel. Tamam ya. Kaydedelim o zaman. Save alalım. Bu, aa ne yapıyorsun C J? Basmadığım halde bak bak bak. Basmadığım halde kendi atlıyor. Şekilli şukullu hareketler yapıyor C J Reis. Farkındaysanız. Şimdi. Sweet Girl. Sweet Girl. Şimdi birinci bölüm bitti çok şükür. İkinci göreve geçiyoruz. Şimdi Ryder'ın e, görevine gidelim bakalım ne diyor. Bakalım. Gittim abi. O arka bahçeyi kazmış. Kazma Ryder.
Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Ne,
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
ne diyor ya?
What things, fool?
My homie L B, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down. Let's roll.
Yeah, you always down, homie. Apart from when you ain't around here.
Nigga, fuck you.
Hı hı.
Damn. Man, you want some of this?
Nah, man, I'm cool on that.
Türkçeyi de bulamadım hanım.
Where we going?
This tent overlooking East Beach.
Türkçeyi de bulamadım.
Better yet, we better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed.
Motherfucker baby.
Yeah, I'm feeling that.
Yeah, yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you waiting for?
Let it go.
Look. Get in, fool.
Hırsız çocuk. Hırsız çocuk görevi. Hırsız çocuk. Onun diyalogları ayarlanmış oyun audio diyalog.
After five years on the East Coast.
Tamam abi. Abi müziği kapatırım da bu YouTube biliyorsunuz kafayı yemiş.
Where is this old motherfucker?
Aa yedi dakika vermiş.
Where the hell is he?
Tamam tamam.
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl.
Hırsız çocuk, hırsız çocuk.
You always right. That's my homie, Mister Right.
Shut up.
You can't stop me. Who can't?
Şunun iki görevini de yapalım da bitsin.
Whatever.
Üç görev yapacağım bundan sonra videolarda. Çabuk bitmesin diye. Üçüncü bölüm diye çekeceğim. Oh. Kok kok. Allah bizim elemanları öldürdüm. Tüh. Allah cezamı versin benim ya. Elemanlar. Polis abi de geldi. Allah ne yapsın. Onunla uğraşamam şimdi. Bizim elemanları öldürdüm. Üç tane elemanları. Yazık oldu ya. Böcek gibi ezdik adamlara. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. İhanet gibi olmuş. Salak gibi öldürdüm ha. yedi dakikadan önce geldik ama neyse. Çok rahat geldim ha. Dört. Şuraya park ettik bu o denizin en güzel ha lacivert.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Şu yaşlı bunağın evini soyacağız ha.
Yeah, yeah, I got it ninja style. Right.
G D ya.
Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster Carl.
Ninja style ya ya ya.
Okay, fool, in you go. I'll keep watch.
Tamam tamam. Ne bağırıyorsun oğlum? Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Sert gidersin. Öküz gibi horluyor adam zaten. Dur şimdi. Bir tane e, şey diyordu. Bunu adam böyle shotgun'la öldürdüğünüzde istediğiniz kadar sonra. Gerek yok. Onu şimdi öldüreceğim. beş tane fail yiyecek. Nerede bu ya? Adam gözleri açık uyuyor. Niye öyle? Bakın ben bir şeye bak. Aa.
Keep it coming, C J.
Bir de burada da vardı. Tipe bak Allah'ım yarabbim ya. Rey Mysterio gibi olmuş. Oo, evin içini bu arada yeni yapmışlar ha. Ütü masası falan şekilli şukurlu. Adam üst kattan horluyor, adamın alt kattan horlama sesi geliyor. Ne kadar saçma bir, bir şeylik bir oyunda. Ben onu anlayamadım ki. Yani tamam, o Tugay diye kanalda oynuyordu da hani o adamı öldürün öyle rahat rahat yaparsınız, gürültü yapmanıza gerek yok diye ödüm vurup. Şimdi onunla uğraşırsam adam ee, bir şey bir şey olur. Başımı çöreklenmesin.
What I tell y'all? He making a killing.
Tamam alacağız, geri zekalı, dur şimdi dur. Üst kattakini de alalım sonra gidelim. Başka almayacağım. Sinir oldum. Geri zekalı mıdır nedir Ryder'da? Hırsızlık yaptırıyor bize. Şu sağlam görevlerini bir son görevini de yapalım. Üç görev yapacağım artık. Hırsız çocuk, hırsız çocuk. Hadi. Hadi götür C J. Noise. Noise. Gürültü demek. Tamam. Ah.
You a natural housebreaker, homie.
Ben gidiyorum abi. Hadi gel Ryder gidelim.
Let's get up out of here.
Aynen gidelim hadi. Gidiyoruz. Gündüz, gece, gün. Hadi şimdi gidelim. Ya Ra- YouTube'da niye izin vermiyor ki bunun müziklerini dinletmeyi? Yok telif, yok bilmem ne yani ha.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
Onu bizim Gorov'lara üz- üzülürüm.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
Sevilla diyor.
What?
E Sevilla çeteleri niye Grove'la aynı?
Man, I give up the water if you give up being a buster.
Ben onu anlamadım.
Hold it right there, homie.
Bosto.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
Hep full full diyor. Sensin aptal.
Zavallı mı demekti? O poor zavallıydı.
My grandma said I'm a taruga.
Fool da aptaldı gerçekten. E, ne bileyim işte.
You see, I told you. Simple.
Evet sana söylemişim diyor.
Yeah, that was a real breeze.
Basitti diyor. Aha basitti.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Aha çalarız tamam. Her gün şey yaparız. Adamı öldürseydik de şimdi orada fail mail olurdum diye düzgün öldüremem dedi ama o e, kanalı söyledi başladı da Tugay yani okumuyor. Onu ben yapamam. O kolayı varmış hani. Ha bu arabayı biliyorum şey. Ben görevi denemeden önce yapmıştım. <laughs> Bir keresinde Grove Street'in evini soymuştum, bana adamlar fucker dedi.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
Ben yorgunum diyor.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Işınlandı bakın Ryder, gördünüz mü hayalet? Smoke Ryder Big Smoke. Abi şunların uyuz oluyorum ya. Neyse bunların bir görevlerine gidelim. Allah. Selamun aleyküm abi, yanlışlıkla evine atladım. Bizim evin oraya gidelim de şu Grove elemanların oraya gidelim. Ararlar mararlar. Son görevi de oynayalım. O onu da yapalım bitsin.
I need a donut or I'll kill my fish.
Yoruldu C J.
It's changed my life for the better, you know.
Goodbye, madam.
Nice meeting you.
Kanton diyor. Şimdi buradan ee, ne diyorsun ya?
Watch your step, buddy boy. I can't even masturbate anymore.
O şuranın içi gözüküyor evin. Bakayım. Kütüphane gibi gözüküyor. Böyle yapmışlar evi. İyi güzel. Burası ev değil galiba ya.
I just need to get one last.
Ev mi? Ha iş şeyi.
You need serious knocking into you?
O güzel olmuş böyle kütüphane falan. O bizim elemanlar. Ne yapıyorsunuz lan?
Cool, baby, cool.
Mesela bak bu da şapkasız.
Them shoes is whack.
Ah, come on, homie. Get the fuck out of here. Hey, watch yourself, homie.
Straight.
See, that's just trifling.
Ne diyorsun abla ya? Salak salak konuşuyorsun. Neyse biz şunu e, kaydederiz de Ryder'ın bir görevine daha gidelim. Bu Ryder bebesi ne istiyormuş bakalım.
Hey, Ryder, what the hell you doing?
Kapalıstik.
Nigga, I couldn't find that wet I buried, so I'm making my
Katalist.
Ooh, that's strong.
own. It's easy, fool.
Man, don't do that. You'll saute the both of us.
Morning, boys.
Man, who you calling boy, fool?
Well, what should I call you, midget?
How about prick?
Ara Tenpenny geldi.
Prick.
Yeah, prick works.
Man, fuck you.
Ekibi.
Bitch, get out of here.
Çekil şuradan diyor. Yemek pişiriyor. Hı.
Mmm, smells good. What's cooking? Where's mine?
Man, just chill out, all right?
Şu müziği de bana telif atma YouTube yani ha.
Ooh.
Ben mi çalıyorum? Kapısına bak, pislik içinde Ryder'ın.
Yeah, sweat.
Geçtir lan kapıyı.
Mmm, my wife loves this stuff, man.
Salak.
<laughs>
Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. And it's got a, how you say, little something something on board for you boys. Square business, man.
Hep senin yüzünden Tenpenny. Pislik adam ya.
Catch you later, homeboys.
Ulan.
Asshole.
Oh, Carl, try not to kill any more respected police.
Ya yürü git seninle konuşayım da. Tren yine oraya gideceğiz, kutuları fırlatacağız. Allah'ım uyuz oluyorum şu göreve.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Bunun Ryder'ın
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
müzik bile dinleyemeyeceğiz. Hiç.
Good. Means you concentrate on the road then.
YouTube bile telif atıyor ya.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker. The road.
O ben silah almadım, ne yapacağız? Neyse ya. Şurada bir yerde durak da. İnmemiz gerekiyor abi.
Yeah, here we go.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Abi bizim şey yapmamız lazım, dur. Ay dur dur dur. Vagoslar dur. Niye Vagoslar turuncu giymiş? Bir çete elemanları da var ya. Bir şeyi öldüremiyorlar. Geberttik oğlum. Aha şimdi ballaslar geliyor. Ha, iyi mi?
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Allah Allah, çık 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 çık.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Dur şimdi patlayacak. Patlamadık. Oha patladı. Aa! Bizim drop elemanları öldüremiyor ki. Ryder neredeyse.
E bu ne ya? Ryder öldü, Ryder öldü. Allah'ım ne kadar saçma bir görev ya. Silah alamadığımız için. Neyse. Ryder öldü, Ryder öldü.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Ryder kendini kurtaramıyor.
Ah, uh, not your shit again.
Neyse dur.
Don't give me a hard time about my driving. I ain't got the energy for it, man.
Silahçı da açık değil ki abi.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Arabanın arkasından niye çıkıyor?
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
Hayırlı G T A.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Hay kolay bir görev de işte.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker. The road. Yeah, here we go.
That's our train, all right.
Şurada inelim abi. Şurada inelim. İn.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
E dibine girerse Ryder tabii ki de ölür. Ben de olsam ben de. Ulan ölmüyor ki herif. Heh. Allah ya.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Bizim çete elemanları öldüremiyor.
Watch me slide over there. Ballers taught you some respect.
Ya alamadık ya. Dur ya. Of yapamadık dur. Benim silah almam lazım. Dur. Dur Ryder dur geliyorum.
Hey, bitch.
I smoke 'cause it gives me a peace of mind.
C J atlayamıyorsun ki sen. Dur. Dur Ryder dur. Silah yok zaten. Dur.
I mess with girls and guys, so?
C J atlayamadı dur. Bastık tamam. Çatıya çıktık. Evet.
Oh.
Ben en iyisi kangaroo yazayım da bu böyle atlasın dur.
He's so down for the hood, he ignore me.
Dur bakayım atlayabilecek. Heh.
Hey, baby.
Oo, canımız gitti. Dur. Yemek yemeye gidelim. Dur dur.
Weed, money, same difference.
Yemek yemeye gidelim ya. Acık dur.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving.
Biliyorum da dur yemek yemeye gidelim.
I ain't got the energy for it, man.
Şey Ryder.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Good. Means you concentrate on the road then.
<laughs> You love to give a homie a hard time.
It's trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging him to death?
Watch the road, motherfucker.
Ana insan ışınladı orada.
The road.
Aha videoyu bir durdurun. Dur. Bir saniye abi bir dakika.
Don't you bail out on me, C J.
Ya dur yemek yiyeceğim dur.
Yummy doodle do, how may I serve you?
Evet evet yiyecek ne olur.
Enjoy a doodle do.
Tamam T'den çıkalım. Canımız geldi zaten. Çıkış yapalım. Araca binelim. Ryder nerede bebesi? Heh. Tamam bindim gel. Gidelim.
Your vehicle.
Abi ne yapayım ya? üç iki kere öldük. Yağmurlu havada bunu da yaptık değil mi?
Yeah, here we go.
That's our train, all right. Shit, look like some Northside Vagos got it first. You wanna get smoked, baby?
Yok ya Bogovix yazacağım. Bu böyle olmaz ya Allah Allah.
You wanna get ventilated, huh?
Sinir oldum ya. Öldürüyor zaten.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Erayda dibinde niye duruyorsun? Adam seni öldürür.
Strap, motherfucker.
Go check out the train, C J.
Give me them chips.
Tamam tamam. Çıktık tren al. Al çıktık. Ne yapayım sinir oldum ya.
Damn, what is that?
Bak Bogovix yazdım. Bir daha mı fail?
Chill out, fool. We gonna be right behind you.
Hemen de kurşun bitiyor ya.
Throw me some boxes, C J.
Tamam. Gel. Aferin tuttu. Oo çok paket ya.
I got it.
sekiz. yedi.
Nice throw, fool.
Sensin full. Atıyoruz işte, ne var bunda?
Bullseye.
Trying to kill me.
Bir.
Can't stop me.
Al.
Okay, C J, that's all I can carry.
Hiçbiri patlamadan gitti.
Hop in the car and stab out, fool.
Tren de çarparsa hayatımız bitti.
Man, we got one time on our tail. Head back to Grove Street, fool.
Bu da buraya bakıyor Allah'ım yarabbim ya. Bizim mahalleye gidelim de şu görevi kaydedelim. Gıcık oldum yemin ederim. Salak Ryder tipe bak.
Damn, homie, your stuff was tight.
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
Ateş etti. Bizim şey Grove elemanı da gitti.
Okay, later then.
For life, C J. For life, you heard?
Tamam hadi bitti. Hadi bitti tamam. Para da vermeyin zaten. Neyse Allah bu ne yapıyor ya? Ben basmıyorum. Dur şu kangaruyu silelim. Aktivite. Tamam atladık. Bir Johnson House dur. Şuraya da bir kaydedelim de iki tane kayıt olsun. Evet buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.